Evet, bugünkü konumuz yetmiş kilo bir adam yüz yirmi kilo adamı yenebilir mi? Şimdi ben bu videoyu yapıyorum. Tabii ki Savaş Cebeci'nin bir tartışması vardır bu konu için. Ve ben istedim sizi, sizinle fikrimi paylaşayım. Zaten daha önce bunu Savaş Cebeci'yle de konuştum. Ee, şimdi şöyle diyeyim. Savaş Cebeci yetmiş kilo profesyonel bir boksörle şansı vardır bence. Nasıl şansı vardır? Direkt kapacak kendini. Direkt kapacak kendini. Ee, yetmiş kilo boksör adam profesyonel olsa bile zannetmiyorum bir iki yumruk çaktıysa indirebilecek yüz yirmi kilo adamı. Eğer elit striker'sa, elit yumrukçuysa belki biraz sarsabilir kendini ama ben düşünmüyorum ki yetmiş kilo normal sıradan bir profesyonel boksör yıkabilecek. O yüzden Savaş Cebeci'nin yapacağı şey tutacak kendini, sarılacak, bam yere atacak, ağırlığını koyacak üstüne ve bam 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 yerden vur, vurmaya çabalayacak. Şimdi gelelim boksörü anladık. Şimdi gelelim B J J'ye, Brazilian Jiu-Jitsu. Şimdi Brazilian Jiu-Jitsu'ya birazcık olay farklı olur. Çünkü nerede tutsan kendini, nerede tutsan kendini yılan gibi kıvrılır ve çıkar işin içinden. Ya onlar nasıl kitlemeye uzmansa kaçmaya da uzmandılar. Nasıl sıkıştığında bilirler, nasıl kaçsınlar da. Şimdi diyelim ki Savaş Cebeci veya herhangi bir yüz yirmi kilo adam bir yetmiş kilo mor kuşaklı Brezilya Jiu-Jitsu'cuyla kapışırsa yani muhtemelen grappling maç olacak. Çünkü e, direkt büyük adam gücüne, ağırlığına güvenecek. Biraz daha yavaş olacak yumruklarda. O yüzden o ağırlığına güvenecek. E, hafif grapplingci adam da e, tutuşmadan korkmayacak. Yani yere bile yatsa, sırtında bile olsa ayaklarını kullanır, ayaklarına kullanır, bağlar kendini aktopot gibi, şey gibi, piton balığı gibi boğar.
Ve onlar da yani yerde cillenirler, dönerler, ederler. Yani tutamaz. Onları tutmak zordur. Tutsam bile dediğim gibi vücudun başka yeriyle kıstırır. Şimdi hatırlayacaksınız Royce Gracie. U F C bir. Eğer U F C biri izlemediyseniz e, tavsiye ederim U F C bir, U F C iki izleyiniz. Gracie Jiu-Jitsu ailesi başlattı e, U F C. Ondan sonra o İtalyan kardeşler satın aldı. O mafya kardeşleri. Ama e, Gracie ailesi özellikle seçti sumo güreşçi, normal güreşçi, Thai boksçu, boksör, karateci ve hepsini temizlediler. Hepsini, Royce Gracie hepsini temizledi. Neden temizledi? Çünkü onlardan basic jiu-jitsu bilmezlerdi. Yani basit temel jiu-jitsu bilmezlerdi. Anlatabildim mi? Şimdi bir güreşçi jiu-jitsucuyu indirirse yere ve bilmez nasıl maçı bitirecek, çok bilmez, basit jiu-jitsusu yoksa kaybedecek. Şimdi neden güreşçiler çok iyi oluyor? Mesela e, İslam Makhachev e, Charles Oliveira'yı yendi. Yendi ama nasıl yendi? Rear naked choke'la yendi. O bir jiu-jitsu harekettir. Yani hiçbir güreşte onu sana öğretmezler. Hiçbir karatede onu sana öğretmezler. Yani onun tek öğrendiği şey jiu-jitsu'dur. Veya sambo'da da olabilir. Ama sambo, sambo bile jiu-jitsu hareketleri almışlar. Zaten Brazilian Jiu-Jitsu ve sambo e, bazı şeyleri Japon Jiu-Jitsu'dan alınmıştır. Sonuçta Jiu-Jitsu Jiu-Jitsu'dur. Tutmak, boğmak, e, kolları kilitlemek, bunlar hep Jiu-Jitsu hareketlerdir. Ya bir adam bilmezse, mesela diyelim ki bir hafif adam lazımdır bir güçlü adamı armbarda almasın. Ama bilmezse elini tutsun ve elini korusun böyle iki eliyle, bilmezse bile o en basit hareketi, bam! Senden çok daha güçsüz adam bile seni armbar, yani kolunu kilitler ve sırtıyla dayanar. Çeker kolunu sırtına dayanarak kilitler ama çok güçlüysen ve çok ağırsan da bilin onu nasıl koruyasın, elini böyle yapan ama onu bir tek jiu-jitsu'da öğretirler sana. O yüzden ben böyle düşünüyorum. Ee, Savaş Çebeci evet yüz yani yetmiş kilo normal profes yani şampiyon boksörden bahsetmiyorum. Normal bir boksörden bahsediyorum. Bir yetmiş kilo boksörü yenmeye şansı vardır sokak kavgada. Ama benim düşüncem şu: yetmiş yetmiş beş kilo bir mor kuşakla baya problem yaşar. Ve diyeceklerim bu. Ee, siz ne deyiniz? Bu, bu arada Hasan bir tane yüz otuz kilo adamla, güreşçiyle öyle sparring maç yapacaklar bu gece. Ve onu da çok merakla isterim paylaşayım size. Çünkü yapacak arkadaş dedi bana ki iddialıymış, W W E'ye gidecekmiş. W gidecekmiş Amerika'da W W E olsun ya da İngiltere'de onların o show güreş şeylerine. Beni iyi zannediyor. Ama karşına ne çıkacak bilmiyor. Basic Jiu-Jitsu. Güreşçiysen ve altı ay basic Jiu-Jitsu öğrenirsin, en basit Jiu-Jitsu çok daha etkili olursun. Evet, diyeceklerim bu. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Peace out.